Burası Kıyıkışlacık Agora alanı. Şöyle bakalım. Son durağımız. Kapı.
Olmayınca yukarıda çıkamıyorum.
İnsanların toplandığı meydan olan Agora yarım ada üzerinde yer almaktadır. Bizans döneminde inşa edilmiş.
Şimdi evvelsi gün yine buradaydım.
Bronz çağı yerleşimine ait belgeler var.
Agora meyhanesi gibi agora alanı.
Evet, burası Agora meyhanesi.
Burası ben Agora için şey söylüyorum.
Burada başlar.
Antik kentin AVM'si.
Antik kent AVM'si.
Evet. Meyhane daha romantikti sanki.
Burası önceden meclis binasıydı, şimdi sonradan tiyatro oldu.
Girişten sağda surlar. Küçük bir amfiteyatro. Mini amfiteyatro. Meclis binasıymış, evet. Bakalım neler var. Evet. Meclis binası yapısı bu. Toplantı öncesi bir telefon görüşmesi yapıyor arkadaş. Mini amfi. Evet, burada surlar. Yine aynı yapı. Muğla, Milas, Aydın, Didim. Yani tüm Ege müthiş antik şehirlerin olduğu, var olduğu bir yer. Gezmekle, kazmakla bitecek gibi değil. Şöyle genel bir görüntü atayım. Görüntü çekelim. Bir de sürpriz Asurlulardan kalma bir inek. Mü! Sen Asurlu musun? Mü! Mü!
Arkadaşlar bakın size çok önemli bir şey daha göstereyim. Lütfen gördüğünüz antik inek.
Asurluymuş. Asurlu, Asurlu.
Antik inek.
Asurlu ama.
Asurlu mu? Asurlu burada ne işi var ya? İşi basın Lidyalı falan diye, Karyalı'dır.